Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız birkaç yıldır görmediği bir arkadaşıyla buluşmuş ve onunla olan fotoğrafını kendi hesabından paylaşarak şunları yazmış. Sarı papatyam, gördüğünüz gibi Özge Yağız birkaç yıldır arkadaşını görmemiştir arkadaşlar ve arkadaş özlemini bu fotoğrafla bizlerle paylaşmıştır. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız Yemin dizisinde başrol oyuncusu olmuştur ve bundan sonra onun fanları ve onu sevenler çok olmuş arkadaşlar. Biz de Özge Yağız'ı çok seviyoruz ve onu daim mutlu görmek istiyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.